Frenleri söktük. Pompa ustası çok müsait olmadığı için tekrar tornacıdan devam edeceğiz oradaki eksikleri için. Şimdi kardeşim takviye de getiriyor yavaş yavaş. Hemen arkadaki dükkandaydı. Ama şu mesafeyi epey bir yavaş gelecek. Epey uzun sürecek.
Sen nereye diyordun şimdi? Bak bastın mı bir şeye geliyor, anladın mı?
Tamam.
Bunu diyorum ben sana.
Engellediği noktayı şey yap.
Bunu normalde şöyle
Oğuzhan iyi izliyordu boks.
Engellediği noktayı çiz.
Oğuzhan.
Vur. Çiz orayı.
Oğuzhan.
Çiz.
şurası işte yarısı.
Tam bas yani, tam bas. Tamam, oradan itibaren kır.
Ama aşağı inince komple bayağı basacak bak.
Tamam, aşağının zaten eğimini vermiş olacaksın ya.
Şura. Şurası.
O kim oğlum?
Çağatay, onu son noktaya getir.
Son. Aha. En son şurada işte.
O zaman.
Parayı atıp atmama meselesi var.
Anladın mı? Altından böleceğiz hatta şuradan. Kavisleyeceğiz yani.
Hı hı.
Sen anlat. İstediğimiz gibi değil bu da.
Evet. Şimdi bizim şu el gazımız, el gazı çubuğumuz ayak gazıyla beraber paralel, yani aynı çalışıyordu, aynı anda çalışıyordu ama ayak gazına bastığımızda el gazı çubuğu da hareket ediyordu. Yani çünkü bunda önceden bir hata yapmışız şuranın parçalarıyla alakalı. Daha sonra biz onun şemasından baktık. Şimdi ayak gazıyla el gazı birbirinden bağımsız çalışıyor. Daha doğrusu ayak gazını kullanırsan bağımsız çalışıyor.
Sonda.
El gazını kullanırsak ayak gazı
Şuraya yaptığımız işlemi göster. Gaz.
da devreye girmiş oluyor.
Tırnağın biri kırılmıştı. Tırnağın biri kırılmıştı. Altına gördün mü?
Görünüyor şu.
Şu yatağında çalışan, şu yatakta çalışan şey tırnağı yaptık.
Evet.
Göründü mü?
Evet.
Şimdi el gazını kullandığımızda ayak gazı da hareket ediyor mu?
Yay takınca da el gazını mı?
Evet.
Eder.
Tamam.
Senkronize çünkü son.
Tamam. Şimdi el gazını ittiğimizde ayak gazını topluyor mu?
Toplaması için yay var. Yay takacağım şimdi.
Tamamdır. Şimdi birazdan onu da gösteririz.
Yayını taktığımda toplayacağım. Şurayı biraz gevşetmemiz lazım. Ki oynasın. Şuna kaçlık vida atmış onu bir öğrensene abi. Somun.
Tamam.
Somun almışlar. Somununu bir daha ona göre bakacağız.